Herkese selam arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte arkadaşlar yeni gelen bu Matamata adlı haritadan güzel bir taktik var arkadaşlar. Sizlere bu taktikten bahsedeceğim. Alan geldikten sonra tramboline atlayıp tekrar sizi gaza gönderiyor oyun. Yapan kişi böyle yapmış. Biz yapacağımız bu taktikle diğer kişilerden sonra gaza gireceğiz. Bu sayede onlar bizden önce öldüğü için kazanacağız. Carl'ın ikinci aksesuarı Daryl veya Edgar'da oluyor bu arkadaşlar. Şimdi Carl'ı seçiyorum. Ardından ikinci aksesuarını seçiyorum. Gerçi bu haritada Colt'un ikinci aksesuarı varsa hiç bu anlatacağım <laughs> taktiklere falan gerek kalmadan direkt yani kazanma şansınız var. Şimdi buraya geldikten sonra boş boş bekliyorsunuz. Gazın gelmesini bekleyeceğiz. Bul gitti. Trambolini çalıştırıp geri çıkıyorum. Atlamıyorum yani. Bu sayede Nita benden önce gaza girecek. Nita benden önce atladı çünkü gördüğünüz gibi. Şurada bir boşluk var. Oraya giremedim maalesef. Bu şekilde ilerliyoruz. Hala iki tane aksesuarımız var. Burada aksesuarı kullanıyoruz arkadaşlar ve ister sağ ister sol tarafa atacağız. Fakat orada bir bul vardı. Bizim bu haritada kazanmamız gerçekten imkansız gibi bir şey. Bul kendi kendine bilerek gaza girmezse kaybedeceğiz. Bakın bu şekilde dönüp tekrar geldik. Bu bize zaman kazandırıyor. Bu şekilde tekrar yapacağım fakat hiçbir işe yaramayacak çünkü bul orada bekliyor. Carl'ın canı yüksek olduğu için ölmüyor. Bu şekilde ikinci olmuş olduk. Bakın diğerleri bizden önce gaza girdiği için hepsi ölmüyor. Bu burada gaza girmeden bloklardan uzaklaştığı için kazandı. Ama buna rağmen ikinci olduk. Tekrar oynuyoruz arkadaşlar. Tekrar göstereyim sizlere. Gördüğünüz gibi Colt'lar direkt aksesuarlarını kullandı ama hepsi gitti. Burada yine gazı bekliyorum.
Gaz gelmek üzere ve geldi. Yine çalıştırıp binmiyorum. Bu sefer biniyorum. Bu bize diğer sağ tarafta atlayanlardan daha sonra gaza girmemizi sağlayacak. Bir yük varmış bu arada. Ya orada da var. İki tane hem de. Poco var önümüzde. Mesela bizim o daha demin trambolini çalıştırıp binmememiz Poco'dan sonra gelmemizi sağladı. Poco bizden sonra girecek ama orada bir Bull var. Bull da gitti. Görüşürüz Bull. Kendine kötü bak. Bakın Poco öldü bizden önce giden. Şimdi Bull da ölecek. Bull da öldü. Son kişi galiba Gale. Gale nerede ya? Gaz iyice darladı. Ölürüm ki. Atlasam mı acaba? Bu ele atlamayayım ya. Çünkü gaz bayağı geldi. Atlamayayım. Keşke atlasaydım ya. Gale gelmiş. Yemin ederim sayemde Gale birinci oldu. Neyse arkadaşlar, Carl'la olanı gördünüz. Carl'la bu şekilde yapılıyor. Şimdi ise Edgar'a geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradan Edgar'ı seçiyorum. Arkadaşlar Edgar'da pek fazla olmuyor. Yani Daryl'da da çok olmuyor. Sadece bu hani Carl'ın aksesuarını seçip sol veya sağ tarafa gitme taktiğini birer kere yapabiliyoruz. Bunların ultisi kendi kendine olduğu için bir kere yapıyoruz. Diğer karakterlerde hiç olmuyor. Carl'ın ikinci aksesuarı varsa Carl'la oynamanızı tavsiye ederim. Gaz geldi, çalıştırıp iniyoruz. Bakın öbür Edgar bizden önce gitti mesela. O bizden önce gaza geçecek. O bizden önce gelecek hani. Gerçi biz her türlü kazanacağız da. Arkamda başka bir Edgar var. Hayır, hayır. Gaza ölecektim, atlamak zorundaydım. Aslında atlamasam da olurdu da. Neyse. Maalesef. Ama taktik yine aynı. Bakın o tarafta sol tarafa atlayacaktık. Üçüncü olduk buna rağmen. Deneyim de yapmışız. 133 deneyim olmuşum. Edgar'la tekrar gösteriyorum arkadaşlar.
Bakın onlar önceden atladı. Yüksek ihtimal ölecekler. Birazdan trambolini çalıştır bilme taktiği adını verelim buna. O taktikle bunlar bizden önce gidecek. Eğer bilmiyorlarsa. Tam ultimiz buraya geldiğinde gaz geliyor bakın. Bak Edgar gitti. B de gitti. Onlar bizden önce gaza girecekler. Orada bir bul var sanırım. El Primo da olabilir. Arkadaşlar burada kesmek zorundaydım mecburiyetten. 5. olmuştum o haritada. O açılan yerde 3 kişi mi ne vardı? O yüzden. Evet arkadaşlar, Edgar'la tekrar gösteriyorum sizlere. O atıcı var. Atıcı varsa gösterilemez maalesef. Atlamak zorundayım. Aslında bu yeşil suyun üstünden atlama değil de o kırmızı yere gelse, kırmızı kutuların olduğu yerden atlasak daha mantıklı. Düşman geldi, olamaz. Öldüm maalesef. Neyse arkadaşlar, şimdi Darryl'a geçeceğim ben. Çıkışımı veriyorum. Devam. Çıkış. Darryl biraz daha değişik arkadaşlar. Darryl'da iki kademe tramboline atlayabiliyoruz. Yani iki kademe ilerleyebiliyoruz. Böyle bulabilirsiniz tabii. Darryl nerede? Darryl'ı seçiyorum. Yine aynı Edgar taktiğiyle neredeyse aynı bir taktik. Atıcı var ama hiç sorun değil. Bize ulaşmıyor yani. O Sprout o koltuğu alabilirdi ama trambolinden atladı. Aferin ona. Bu mallığından dolayı tebrik ediyoruz. Şimdi çalıştır bilme. Bakın Jackie gitti zaten. Colt orayı açtığı için yüksek ihtimal ikinci olurum. Oo, benim birinci olmam biraz zor gibi. İleride bu harita tekrar gelirse arkadaşlar siz de yapabilirsiniz. Şu an siz bu videoyu izlerken kalkmıştır yüksek ihtimal. Bakın şimdi göstereceğim. Hafiften yukarı aldığımızda eğimi bakın. İki kademe atladık. Böyle garip.
Daryl su bug'ı bitmiyor zaten. Suyun üstünde bile kalabilen bir karakter yani, ne bekliyorsun? Üçüncü olduk mesela en kötü. Bakıyorum. Evet, üçüncü olduk. Buradan kurtulma gibi bir ihtimalim bile yok yani. Zeki atladı. Harbi malsın kanka. Colt, tebrik ediyorum, birinci oldun kanka. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. İleride bu harita tekrar gelirse siz de bu bug'ları yapabilirsiniz. Dediğim gibi Edgar'da kutuların üstünden atlayarak birkaç saniye daha kazanabilirsiniz. Ben normalde yeşil suyun üstünden atlamıştım. Kutuların üstünden atlayarak daha çok zaman kazanabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna basabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olun. Hoşçakalın.
Easy! No!